Hadi hadi ya hadi.
Ben bomba yok bende.
Ee, bir üç bir yapıyorsun. Uzun da Eren kal.
Tamam, gidiyorum uzuna.
Kanka e-
Var mı alt tünel?
Bekliyorum. Açılmıyor ama mesela.
Biz mid oynayacağız. Hüseyin flash'ın var mı?
Hayır. Mid sağda bak. City A W P.
Tamam. Hüseyin şöyle yapıyoruz. Bekle.
Short değil mi?
İn aşağıya benimle beraber gel.
Bir dakika bir dakika.
Çıkayım ben uzundan. Bekleyeyim hala.
Ben enti alacağım. Bekle kolum.
Tamam ben sola bakıyorum. Sol bende.
Arka.
Çok iyi oğlum.
Ben döndüm. Gel, sakin oynayayım. Yedi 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 tara tara tara.
Uzuna çıktım ben. Uzuna çıktım ben. Uzuna çıktım ben.
Sol da olabilir.
yedi bayağı yedi. Bayağı yedi. Benden de yedi mid.
Tamam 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 sakin.
Tamam enter ya. Gel, gel enter al bana.
Sergen Sergen. Sergen short geç.
He.
Baran.
Sergen short. Flash'ını atıyorum.
Uzuna
Flash'ını atıyorum.
Sen tara.
çıktım ben.
Bekle. Bekle short bekle.
Haberin olsun.
Öldü.
Tamam bıraktım. Sergen sendeyim.
Neyi bekleyeyim?
Flash'ını atıyorum. Flash'ını atıyorum arkana
Var.
City'yi alsana Baran.
doğru. üç.
Uzun bir.
Ben de City
bir.
Uzun bir.
kanka.
Uzun bir.
Attım.
Pencere bir tane.
Tamam.
Uzun bir var.
Al bırak al.
Oyna Sergen. Site ortasına attım.
Short'a döndü.
Gibi.
Mermi bitti.
Site ortası oturdu.
Site otuz üç. Site otuz üç can.
Öldü site.
Uzun var.
Uzun
Baran
Site öldü.
var.
ben City'deyim.
Tamam oyna sen.
Son, bir uzun var.
Dönün abi ben City'deyim. Beni tahmin edemezler. Dön dön.
Tamam ben
Mid'den dön.
B'de B'de var.
ben bak buradan geçeceğim.
B'de bir tane.
Geldim bekle.
Tünele kaçtı. Bayağı yedi. Tünele kaçtı.
Tamam.
Kuruyorum.
Gel dikkat.
Tamam.
Kur. Geldim ben sendeyim.
İki mermi gövde yedi kanka.
elli vurdum.
Evet.
Helal.
Ben şu an görmüyorum sizi.
Soda ya.
Uzun da en son. Short olabilir belki.
Evet evet evet.
Short.
Kanka short e, at.
Short short.
Tamam lower'da.
Doğruda Sekur geliyor Hüseyin sende.
Ya niye taradım?
Nice.
Tamam tamam.
Helal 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 helal. Sıkıntı yok.
Güzel.
Güzel abi.
Helal Baran iyi mi? İyi vurduk ya.
Oyna bence.
Biliyorum biliyorum.
Hah.
Buradayım ben ya.
City City gösterme gösterme. Helal.
Çok iyi.
Hele.
Doğru görmüşüm.
Short var. Sergen gel benimle şimdi. Uzun bekle, uzun bekle, uzun bekle.
Arabaya bomba attım.
Uzun bekle.
City beş bir.
Uzun bekle City.
Araba yok.
City kapattım. Site ortası atıyorum.
Arabada yok, arabada yok, arabada yok.
Site ortası attım.
Öldü, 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 öldü.
Site ortası attım. Site öldü. Devam et şimdi.
Ee,
Bir last.
City kapalı, kapalı City zaten.
Upper koş.
Kapalı.
İki tane. Aa, oy!
Arkaya alın arkaya alın.
Helal.
Kapalı kuruyorum uzuna.
Kur.
ben bir atlayıp bakacağım bir.
Short bakıyorum. Helal.
Öldü be.
Uzuna kuruyorum. Koru, short koru, short koru, short koru.
Tamam short gelemez kanka.
Evet evet evet. evet.
Ölmezsin.
Gelemez gelemez. City grenade attım.
Uzuna bakıyorum, uzuna bakıyorum, uzuna bakıyorum ben.
City grenade attım.
Uzuna bakıyorum ben.
Tamam bak.
Tamam City gap. Gap'ten kesiyorum.
Uzun dikkat.
Bakıyorum uzuna, bakıyorum uzuna, merak etme.
Öldü bura bir.
Çok iyi.
City yok. Hüso City'de.
elli can. elli can.
Short mu?
Short. Diğeri bir infosu yok.
Uzun bir.
Tek yedim, tek yedim, tek yedim, tek yedim.
Uzun bir.
Short.
Uzun bir.
Gösterme,
Gösterme
Bomba uzun kurulu.
gösterme.
uzuna. Göz gösterme.
Short geldi, short geldi.
Hiç gösterme kanka.
Short geldi Sergen.
Hiç hiç yat.
elli dört canı var. elli dört canı var uzunun.
Sergen üstünde.
Bomba bende.
Uzun da.
Uzun.
Çok iyisin.
Helal.
Aferin oğlum sana be. Nice. Helal oğlum.
İşte attım uzuna. Yok uzun.
Öldü bura.
Gel.
Bir var mid. Mid bir.
Var.
Var mı short?
Öldü mü?
Helal.
Alt tünele birisi kaydı büyük ihtimalle.
Şşş.
İki tane short başı.
Bek bekliyoruz.
Ben burada yatıyorum ha.
Öldü bura.
Nice. Ben gidiyorum Eren.
Öldü bir daha.
Helal.
Helal. Git ya Sergen üstüne.
Lower büyük ihtimal.
Long,
Uzun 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 uzun
Yok o zaman.
long, long, upper,
uzun.
Long mu?
long, upper'a gitti. Upper, upper, upper.
Okey okey okey.
Upper'a
Double orada hala.
Tamam kesiyorum.
gitmiş.
Double door.
Uzuna bakıyorum ben.
Tünel ses mi verdi? Tünel tünel tünel. Helal.
Yakın. Uzun bir.
Bıçak koş.
Abi o nasıl?
Hiçbir tane gitmez mi ya?
Nasıl öldürüyor ya?
Direkt sevle kanka.
Özür dilerim atamadım.
Eren hep onu yapıyorsun kanka.
Short girdi.
Bir öldü bura.
Lower'da da ses var.
Bekleyin fazla.
Dikkat et ama.
Gördün?
Short.
Helal.
Helal oğlum.
A P'yi alacağım.
Sen çöz.
Bayağı vurmuşum ona, can azmış.
Girdi bir. Helal oğlum sana be.
Helal öldü.
B havuz var bir.
Dikkat edin.
Xbox'ı geçti.
Diğeri nerede?
Xbox geçti kanka.
Diğeri.
Biri plant atıyor.
Diğerini bilmiyoruz.
Geldim.
Havuz.
Havuz.
Bir havuz, bir kapı, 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 kapı. Kapı sağ.
Sağda. Kapı sağ direkt.
Havuz.
Helal.
Oy!
Çok iyisin be.
Helal.
Süpersiniz be. Güzel oyun beyler.
Helal.
Helal oğlum be.
Elinize sağlık.
Sil süpür Hüseyin ha.
Nice. Hesap.
A P nerede A P?
Tehlike. Bitti bitti maç bitti.
Oyun bitti Ahmet.
Tamam, maç bitti kanka. Sniper'la.
Demedim ben.
Geldi headshot yedi.
Öldü.
Bir short var. Göstermiyorum ben, B bakıyorum.
Hedefin B tutmak olsun.
Tamam bakıyorum B'ye.
Uzun var.
Short girdi bir.
Bir uzun görmedim.
Sol bende.
Öldü bura.
Var kara dikkat.
Nice.
Adam tek gidiyor bak.
Side.
Gördüm.
Ya, halüsinasyondur o, yok.
Mid var.
Git sen git, ben buraya bak.
Helal. Helal oğlum.
Ay!
İki uzun da en son City olabilir ki.
Sessiz. Short var sessiz. Tamam toparlan, bomba atmasın. Nade atmasın. Short açılabilir. Büyük ay mid.
Öldü be.
Helal.
Uzun bekliyorum ben.
Bakıyorum bakıyorum short'a bakıyorum.
Bir tane daha var be.
Mid'den roteti kesseniz abi upper'dakiler.
Tamam.
Vurdu otuz üç can.
Short.
Sniper, sniper'ım alıyor B'de. Aldı. Çok iyisin oğlum.
B boş, B boş galiba.
Short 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 short.
Gel gel.
Short short short.
Biri elli canı var, yarı canı var birinin.
Bir buçuk dakikam var. Ay.
Helal. Böyle. Helal lan sana be, helal sana be.
Ay. Ay.
Helal sana be. Helal lan sana.
Çekirge ama. <laughs>
Bir tane silah lazım bana bir tek.
Atabilirim ben. Ne var?
Alabiliyorsak.
beş.
kırk dokuz canı var. Rampa.
Poziyel sende.
Ya kanka. Helal.
Öldü. Göremedim adamı.
Short'tayım.
Seni bilmiyorum nasıl aldın eli poziyi.
Biliyorlar ya büyük ihtimal.
Yo yo. Helal.
Helal. Nere öldü? Short
C T.
City.
ya. Yo, City City.
Bu da C T'de ya.
Gösterme Baran beni.
Yok kanka, kafama vuramaz revolver'la tek.
Hmm. Uzun.
Burada ya.
Short'a kurulu.
Bomba sana, bom, bomba sana, bomba sana.
Bende değil mi bomba? Tamam tamam.
altmış altı. Yarım canı var.
Oynar buraya ya.
Oy.
Gösterme. Tutsana abi gelmesin.
Kayatma lan. Ya lan.
Ulan.
Kör dövüşü ya.
Ay.
Altına girsen merdiven
Silah. Silah bok gibi bok gibi.
Drop var mı?
altı altı.